Küllü men aleyhâ fan ve yabka veçhu rabbike zül celali vel ikram. Her şey yoktur Cenab-ı Hakk'ın veçinden başka. Bu alemde zaten bütün varlıklara bakalım. Elbette Cenab-ı Hakk'ın veçi oradan zuhur etmektedir. Ama suretlere takılmayın. Suretler onun zuhurata gelme mazharlarıdır. Mazhar Allah'ın açığa çıktığı yere denir. Bu mazharsız o görülmez. Cenab-ı Hak ne bu alemde ne bir öbür alemde mazharsız olmaz. Mutlaka mazhardan olacaktır. Siz bile Ahmet esmasını almışsınız, Mehmet esmasını almışsınız. Bir esma mazharından size hitap ediliyor. Sizin esmanız olmasaydı, mazharınız olmasaydı bizim hitap etmemiz mümkün olmazdı. Kime hitap edeceksin? Hayaldeki, zandaki bir Allah'a mı hitap edeceğiz? Buradaki canlı olan Kur'an, canlı olan Cenab-ı Hakk'ın ifadeleri, kelamı, kelamullah'ı, hayaldeki, zandaki bir Allah'a mı hitap edecek? Haşa, zaten zanda, hayalde böyle bir Allah da yok. Üçüncü Kur'an ise Bakara suresinin birinci ayeti kerimesi olan Elif, Lam, Mim Zalikel kitabü la reybe fi diye vasıflandırdığı Allah'ın zatının, sıfatlarının ve tafsilat-ı Muhammedi'nin idrakıyla mücehhez olmuş, kemalata gelmiş olan canlı insanı kamillerdir. Şüphe götürmeyen kitaptır o diyor. İşte biz de o canlı Kur'an'dan tahsil ediyoruz elhamdülillah. O canlı Kur'anlar insanı kamillerdir, mürşid-i kamillerdir. Onlar bu sırlara vakıf olduğu için kendi sırrımızı onlardan öğreniyoruz. Yoksa onu kendisini öğrenmiyoruz. Onu öğrenmemiz mümkün değil zaten. O bizlerin seviyesine kadar iner ve bizlere hitap eder. Bizlerin anlayabileceği bir biçimde bizlere bize anlatır. Kendisini bize anlatmaz. Bizi bize anlatır. İşte böylece inen ruh, melekler Rablarından ne getiriyorlarmış? Selam getiriyorlarmış. Ne zamana kadar? Hiya hatta metla'il fecir. Fecir yani aydınlanasıya kadar. Zahirde güneşin doğmazdan evvelki bir aydınlanması vardır. O saate kadar. Peki vücut ülkemizde güneş nedir?
Ay nedir? Yıldızlar nedir? Varlıklar ortaya çıktığı zaman biz neler görürüz? Madem alemde ne varsa Adem'de o vardır. O zaman biz güneşimizi, güneş, ruh güneşinin idrakı kalp ayında tecellisini gösterdi mi? Karanlıkları izah edilebilmesi için biliyorsun aylar gündüzleri görünmez, geceleri görülür. Karanlığın, ay güneş olmadığı zaman karanlığı ne izah eder? Ay. Peki nereden alır ışığını? Güneşten alır. İşte sizin yıldızlarınız, yani vücut ülkenizdeki sıfatlarınız sizin yıldızlarınızdır. O yıldızlar kendine has birer alemdir. Biraz evvel de şehir dediği, Kur'an-ı Kerim'de geçen şehir dediği birer alemdirler. Bunlar aydınlanasıya kadar, bu aynalar tamamen hak ve hakikati zuhur ettiresiye kadar olan demde ne yapar? Rablarından emir getirirler. Böylece artık kişi ki bunu tevhid içerisinde mürşid-i kamillerimiz elhamdülillah bize bunları gösteriyorlar. Yani fenaya efal, fenayı sıfat, fenayı zat yaptık. Yaptıktan sonra tecelli zata mazhar oluruz. Tevhid yoluyla. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde de bu belirtilmiş. Ne diyor? Diyor ki Ramazan'ın 10 günü rahmet, 10 günü mağfiret, 10 günü cehennemden azattır diyor. Çeşitli yönleriyle izah edilmiş bize. Ey kullar, ey inananlar, jetonunuz düşsün de nerede düşerse düşsün dercesine bize 10 günü rahmet. Biliyorsunuz Cenab-ı Allah'ın rahmeti ikidir. Bir rahmaniyet rahmeti vardır, bir rahimiyet rahmeti vardır. Cenab-ı Allah'ın rahmaniyet rahmeti geneldir, ummidir. Çünkü rahmaniyetin içerisinde rahimiyet de vardır ama gizlidir. Bizim sıfatlarımızın, bizim vücudumuzun bütün gıdasını, rahmetini bahşeder. Ama ruhumuzun rahmetini ancaksın iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem olan rahimiyet rahmetiyle gönlümüzü sular. Ruhumuzun irşad eder. Ruh midesini doldurur. Biliyorsunuz insan vücudunda iki tane mide vardır. Birisi et ve kemikten meydana gelmiş olan cismaniyenizin midesi. Yedikçe doyarsınız.
Çok yerseniz rahatsız olursunuz. Ama bir mideniz de vardır ki o da ruhun midesidir. Yedikçe acıkırsınız. Yedikçe yiyeceğiniz gelir. Neden? Çünkü ruhun midesinde mideye girdikçe zevk artar. Şevk artar, zevk artar. Ama madde olan mideye girdikçe mide ağırlaşır. Gaflet basar, hımbıllaşmak zuhur eder. Gaflet marazlık getirir. Marazlık uyku getirir. Uyku ise ölüm getirir demişlerdir. Onun için işte rahmet ikidir. Bu rahmet rahmetinden istifade edebilmemiz için Cenab-ı Allah'ın fiillerin faalini bütün alemde Cenab-ı Hakk'a nispet etmemiz lazım. Bizim fiilimiz yok. Fiilin faili Allah'tır. Saffat suresi 96. ayet-i kerimede Vallahu aleykum ve ma ta'melun demiyor mu? Sizleri Allah yarattı. Sizlerin fiillerini de Allah yarattı diyor. Hala sen daha hala benim fiilim var diyorsun. Ben zengin oldum, ben geldim, ben gittim, ben arabam var, benim eşyam var, benim apartmanım var, benim işim var diyorsun. Kardeşim senin masarından Cenab-ı Hakk'ın mal mülk. Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Al biraz da sana oyalan. Kardeşim oyalanıyorsun 3 günlük 5 günlük ömründe. Zannetme senin o. Sen bu alemi göç ederken terk edip gidiyorsun. Senin neye götürmüyorsun beraberinde? Götürsene. Götüremezsin. Çünkü senin değil ki götüresin.